Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar GTA 5 16 MB sizlere kurmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yapacağımız şey arkadaşlar, size verdiğim linkten bu GTA 5 dosyasını indireceksiniz. Ve ondan için burada GTA 5 16 MB sorunu var, onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben tabii size şöyle gelecek. Ben size attığım dosyada öyle WinRAR gelecek. WinRAR'ın içinde bu ikisi olacak. Bu arada arkadaşlar bunun şifresi bu oyun giribini TR'nin dosyalarıdır söyleyeyim. Ama ben size de göstermek istedim. Yani ben de göstereceğim. O yüzden hani izlemek isteyen benim videomu izleyebilir. Ben şimdi oyun kulübünün TR'yi söyleyeyim. Hani hiçbir alıntı falan yoktur. Ben de sadece senin dosyanı gördüm ve o yüzden ben de bu videoyu çekiyorum. Alıntı değildir. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şu. İlk önce benim size vereceğim dosyada ben size bunu vereceğim. İlk önce bir dosya açalım şöyle. Yeni klasör. Buraya GTA 5 yazalım. Tamam, bunu içine atalım. Sonra şöyle ben hatta size şifreyi de vereceğim. Arkadaşlar şifremiz keshav123. Şimdi bunu kaydet diyorum. Şimdi arkadaşlar kuracağız bunu. Bunu kuracağız. Tabii ben şu an bunu kurduğum için kurmayacağım. Tabii kurarken siz şöyle yapacaksınız. Yeni klasör diyeceksiniz. GTA 5 kurulumsuz yazacaksınız. Ondan sonra buraya işte buradan browse diyeceksiniz. Sonra buradan işte seçin GTA 5, hani açtığımız dosya, sonra içinden de yeni kurduğumuz GTA 5 kurulumsuzu seçin. Tamam deyin. Sonra yüklemeyi yapın. Ben yaptım yüklemeyi, göstereyim sizlere. Video için gerekenler değil. GTA 5 2 MB hatta ben kurmuştum. Ben kurdum, görüyorsunuz. Burada. Burada kurulumsuz işte. Kurduktan sonra arkadaşlar siz de içine bir tane daha GTA 5 dosyası açacak. İçinde de oyunumuz var. Ondan sonra şimdi diyelim tabi ben oyun açılmadı. O yüzden size şimdi bunu göstereceğim. Oyun açılmayanlar için 10 dakika bekleyin Launch GTA 5 deyin. Açılmazsa temp app data'daki temp dosyalarını silin. O da olmazsa şimdi izlemeye devam edin, söyleyeceğim. Evet. Şimdi izlemeye devam edin. Evet şimdi.
O biliyorsunuz oyunu kurduk. Ben tabii kurdum. Şu an ben oyunu kurduğum için beyler. Şimdi burada oyun açılmayanlar için tekrar bir tane vereceğim. Şu RAR var. Şu, görüyorsunuz. Şimdi aç diyorum. <laughs> Burada GTA 5 çözüm var. Buna tıklıyorsunuz. Sonra sizden şifre isteyeceğiz. Şifre de burada. Şifre oyun gripini TR. Bunu yapıyorsunuz. GTA 5 16 MB hata sorunu. Tabi sizde hata video diye falan çıkacak. Ben ismini değiştirdim. Daha sonra arkadaşlar bunun içinde görüyorsunuz böyle bu dosyalar var. Böyle dosyalar var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu dosyaları bunun içine atacağız. Tamam mı? Şöyle yapıyorum. Bunu direkt bunun içine atıyorum. Attım değil mi? Bitti. İş bitti arkadaşlar. Bu kadar. Görüyorsunuz. Şimdi ilk önce Launch GTA 5 deyin. Olmazsa bilmiyorum yalnız. Şu an olmazsa da Play GTA 5 11 deyin. Videoyu beğenmişsinizdir inşallah. Bir de hani der böyle Steam API falan öyle dosya sıkıntıları verir. Hepsi var burada. O dosya sıkıntıları da gitmiş oluyor bu da. Şimdi arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz beğenmemeyi, eğer bir sorun çıkarsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.